Değerli arkadaşlar, on on altı Mayıs Engelliler Haftası'ndan Kültür Üniversitesi'nden doktor öğrenci Fidan hocamız eee, bir açıklamada bulunuyor. Engellilerle ilgili, yani lütuf değil, bir insan hakkı meselesidir, eee, insan hakları meselesidir engellilik meselesi diyor. Evet, yaşam hakkı, engellilik, engellilerle ilgili konular gerçekten eee, insan hakları temelinde incelenmeli zaten. Yani işte sevgi her engeli aşar, biz sizi seviyoruz, sevgisiz hayat olmaz, siz bizim gönül gözüyle gören dostlarımız gibi e, ifadeler çoğu zaman e, karşılığı olmayan ifadeler. İnsan hakları temelinde e, yasalar, yönetmelikler çıkarılmalı ve onlar da e, uygulanışları da insan haklarına e, uygun olmalı. O yüzden de bu meseleye bakış açısının e, daha değişmesi gerektiğini hocamız söylüyor. Biz de aynı fikirdeyiz. Teşekkürler.